Yetersizlik hissiyatından bahsedelim mi biraz ya? Kendimizi bir yetersiz hissetmiyor muyuz son dönemlerde? Şöyle bir güzellik algıları çıktı ortaya, bir başarı standartları, bir ne bileyim erkeklik kadınlık algıları değişti. Hep kendimizi yetersiz hissetmeye başladık. Nedir bu yetersizlik hissiyatı? Nasıl geçer? Kimden dolayı yetersiz hissediyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ben bugün. Gel bahsedelim. Evet dostum, yetersizlik hissiyatı nereden gelir, nedir? Bundan bahsedelim biraz. Yetersizlik hissiyatı aynı az önce dediğim gibi kendini olabileceğin her alanda yetersiz, başarısız, değersiz hissetmektir. Peki bu hisse nasıl sahip olduk? Bu hisse daha yeni sahip olmadık. Bu hisse biz çocukluğumuzdan beri aşinayız. Nasıl aşinayız? Çocukken mamanı dökerken bile hakarete maruz kalıyorsan ileride muhtemelen iş hayatına atılamadığın için hakarete maruz kalacaksındır. Ve bu sana ne yaratır? Yetersizlik hissiyatı yaratır. Ya şu mamayı bile doğru yemiyor ya. Bu nasıl bir çocuk? Hop 12 aylık çocuk bunu kafasına yerleştirdi. Sonra 12 aylık çocuk büyüdü. İşe girememeye başladı ya da okulunda başarılı olamamaya başladı. Sonra anne ya da baba şey der. Ya bu çocuk da ne böyle ya der. Hiçbir şey mi başaramaz bir insan? Bu kadar mı başarısız olur bir insan? Bu kadar mı mutsuz olur? Bu kadar mı depresif olur? Evet, işte bu hisler sana yetersizlik hissiyatını doğuran hisler. Yani şimdi ailelerimizin üstüne çok gitmeyelim ama gitmek de istiyorum aslında. Yani genel olarak <laughs> yetersizlik hissiyatı ailede başlıyor bir noktada. Ha tabii çok eğitimli, psikolojik olarak kendini yetiştirmiş aileler var. Yok değiller ama azınlıktalar. Biz Türk aile yapısıyla büyümüş, yetersizlik hissiyatını köküne kadar hissetmiş çocuklarız ve o yüzden bu videoda birazcık ailelere giydireceğiz. Kusura bakmayın, sizleri seviyoruz. Sizler bizim canımız kanımızsınız ama biz de sizin canınız kanınızdık ve bu kadar yetersiz hissettirilmeyi, bu kadar da yok sayılmayı hiç hak etmedik. O yüzden <laughs> biraz çocuklarınızı dolduracağım. Kusura bakmayın. Şimdi canımız ailemiz bize bunları hissettirdi ama neden hissettirdi diye bir sorguluyoruz yani. Bizi sevmiyorlar mı kardeşim? Nasıl bu kadar zararımıza konuşabiliyorlar yararımız yerine? Aslında bizi seviyorlar arkadaşlar ya. Ben sevdiklerini düşünüyorum. Çünkü onların öğrendiği çocuk geliştirme metodu bu. Yani çocuğu kamçılarsın, kırbaçlarsın aynı bir at gibi ve çocuk koşmaya başlar. Çocuk durağan akışından işlevsel bir akışa doğru akmaya başlar. Eskiden böyleydi. Artık ne var? Artık bilişsel farkındalık var, psikolojik farkındalık var ve bu metrikler, bu çocuk geliştirme metrikleri yok. O yüzden ne oluyor? Biz kendimizi yetersiz hissediyoruz. Biz kendimizi motive olmuş hissetmiyoruz. O yüzden ailelerimizin değiştirmesi gereken bir takım şeyler var. Ama umarım değiştirebilirler. Çünkü bazı yapılar oluştuktan sonra kolay kolay değişmiyor. O yüzden biz onları değiştirememe ihtimalimiz üzerine konuşacağız. Çünkü Bir insanı değiştirmek çok zordur ama kendini değiştirmek daha kolaydır her zaman için. Biz biraz kendimizi değiştirmeye, kendimizi daha iyi oluş halimizi desteklemeye çalışacağız bu videoda. Şimdi biz bunu nasıl başaracağız peki? Söylemesi kolay. Sen başardın mı? Başaramadım. Başaramadım. Hala kendimi birçok konuda çok yetersiz hissediyorum. Mesela fiziksel olarak zorbalanan bir sürü <laughs> özelliğim var. Ki bunu benim ailem bile yapıyorken tabii ki de yetersiz hissedebilirim bazı konularda ama kendimi bir tık daha iyi hissettirmeye çalışıyorum. Nasıl çalışıyorum? Sana kendi taktiklerimden bahsedeceğim. Çünkü başka hiçbir şey bildiğim yok yani. Psikoloji okumam her şey hakkında bilgi sahibi olacağım anlamına gelmiyormuş. Yetersizlik hissiyatını nasıl aşacağız? Yetersizlik hissiyatı kolay aşılabilen bir şey değil. Çünkü hayatın boyunca insanlarla iletişim halinde olduğun süre boyunca yetersiz hissettirilmeye devam edeceksin. Ama bunun etkilerini minimize etmeyi öğreneceksin ve bundan sonra hayatında eskisi gibi etki etmeyecekler ve eskisi kadar mutsuz olmayacaksın bu konulardan. Peki nasıl yapacaksın? Belli çalışmalar var. Bu arada bunları ben başarabildiğim için söylemiyorum ama bunları denediğimde iyi sonuçlar aldım. Tamamen başaramasam da nasıl yaptım bahsedelim biraz. Şimdi kendi öz saygını korumaya çalışmak diye bir olay var. Kendi öz saygını korumaya çalışacaksın ki, kendine saygı duyacaksın ki o insanların dediği lafları hemen üzerine sünger gibi çekip evet ben geri zekalıyım dememelisin mesela. Amiyane tabirle söylüyorum ya da işte evet ben çok başarısız bir insanım ya. Evet ben çok çirkin bir kızım ya ya da çok çirkin bir erkeğim ya demeyeceksin. Benim özelliklerim, benim fiziksel özelliklerim bana özgü. Bunları seviyorum çünkü beni oluşturan detaylar bunlar demeyi öğreneceksin bir noktada. Aynı zamanda şunu da fark edeceksin. Kendi öz saygını oluşturduktan sonra sana yetersiz hissettiren kişilerin öz saygısının olmadığını fark edeceksin. Çünkü öz saygısı gelişmiş bir birey hiç kimseye yetersiz hissettirmeye çalışmaz. Hiç kimseyi yaralamaya çalışmaz, incitmeye çalışmaz. Dedik ya, öz saygısı olmayan insanlar yetersiz hissettirmeye çalışır. Peki ailemiz bize niye o zaman bunu yapıyor? Ailenizin de öz saygısı olmayabilir arkadaşlar. Ne kadar onları lider konumunda görseniz de, evimin reisi, evimin anası konumunda görseniz de onların da öz saygısı olmuyor çoğu zaman. Ki zaten eskiden öz saygı diye de bir şey yoktu dünya üzerinde. Sonradan gelişti bu kavramlar yani. Çünkü öz saygının gelişmesi demek başkaldırı demek. Başkaldırı da otoriteye uyum sağlayamama demek. Otoriteye uyum sağlayamama da toplumdan dışlanma demek. O yüzden genelde eski insanların öz saygısı yoktu. <laughs> Nasıl bir terim? O yüzden ailenizin neden size böyle yaptığı konusunda çok fazla düşünmeyin. Sadece kendi problemleri deyin, geçin. Yoksa çok çok düşünürsünüz. Orası bir bataklık, çıkamazsınız. Siz kendinize odaklanın.
Peki
Öz saygını geliştirdin. Sonra ne yapacaksın? Sonra yetersiz hissettiren o kişiler var ya, onların karakter analizini yapmaya başlayacaksın. Bu arada bu kendiliğinden gerçekleşecek. Refleksif bir harekettir bu. Diyeceksin ki, evet sen bana bu cümleyi söylüyorsun ama aslında sen kendini bu konuda yetersiz hissediyorsun. Ya da sen kendini başka bir konuda yetersiz hissediyorsun ve bu benim zayıf noktam olduğunu düşünüyorsun ve beni bu noktadan vurarak kendimi yetersiz hissettiriyorsun. Durumları dengelemeye çalışıyorsun diyebilirsin. Bunu kendi kafanda fark edebilirsin ve o insana karşı aslında bir bakış açısı oluşturabilirsin ve o insana karşı bir duruş, bir tutum sergilemeye başlayabilirsin. Bu da tabii dediğim gibi refleksif olmaya başlar bu süreçte.
Evet, tutumu geliştirdik <laughs>
Yetersiz hissettiren kişilere karşı. Sonra ne oluyor? Sonra kendine güvenli bir alan oluşturuyorsun. Seni yetersiz hissettiren insanların dışında seni daha iyi hissettiren, senin iyi oluş haline destek veren, seni sen olduğun için seven, senin tüm özelliklerinle seni kabul eden insanların ve kendinin, tabii sen de kendini öyle kabul ediyorsundur diye düşünüyorum. Öyle insanların olduğu bir yer oluşturuyorsun ve orada takılıyorsun. Orada takılmak sana o kadar iyi gelecek ki yetersizlik hissiyatı da neymiş diyeceksin. İşte orayı oluşturduğunda bu işin %70'ini tamamlamış oluyorsun. Ama tabii ki bir şeyler daha var. Onlar da şunlar: öz besleme yapmak. Nasıl öz besleme yapacağız? Mesela ben bir şey başardım diyelim. Bugünkü tüm hedeflerimi başardım. Okula gittim, kedilerimi besledim, biraz yürüyüş yaptım. Bitti. Ne kadar iyi yaptın Sıla ya. Bak dün yapmamıştım mesela bu hedefi ama bugün tamamladım. Bu da senin istikrarlı olduğunu gösterir. Hala vazgeçmediğim bir şeylerden demem kendimi öz beslememdir. Yani kendimi motive etmemdir. Kendini motive etmek çok önemli. Çünkü seni senden iyi kimse motive edemiyor. İstediğin kadar Beyhan Budak videosu izle. Bu arada Beyhan Budak hocayı çok severim. Ya da istediğin kadar <laughs> Gri Koç videosu izle. Olay öyle olmuyor yani. 5 saniyelik bir motivasyon ve ondan sonrasında gelen down dönemiyle beraber yine yetersiz hissediyorsun. Çünkü yap, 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 yap. Yapamadığın zaman ne olacak? Yine mi yetersiz hissedeceksin? Yapamadığın zaman da şunu diyeceksin. Bugün de dinlenmek istedim ya. Bazen de nasıl yapamıyorum onu görmek istedim. Kendini öyle bir pohpohlayacaksın ki kimsenin pohpohlamasına ihtiyacın olmayacak. Kendini öyle bir yükselteceksin ki kimsenin sana iyi bir şeyler demesine, onların gözlerinin içine bakmana gerek kalmayacak. Çünkü sen kendini öyle bir besledin ki kimsenin bir kuruş ilgisi için debelenmene gerek kalmayacak. Ve böylece sağlıklı ilişkiler kurmaya başlayacaksın. Böylece yetersizlik hissiyatını sağlayan kişilerden uzaklaşmaya başlayacaksın.
Bir diğer maddeye geçelim. Kendini kimseyle kıyaslamayacaksın. Çünkü kendini kıyasladığın zaman kaybetmeye başlıyorsun. Kendine yetersizlik hissiyatını sen sağlamış oluyorsun. Mesela voleybola başladın. Kendini bir ay önceki haline kıyaslayacaksın. Kıyaslıyorsan kendinle yarışacaksın. Gidip Vargas'la yarışırsan üzgünüm ama kaybedersin. Çünkü o dünya starı. Çünkü o VNL şampiyonasında en çok sayı elde etmiş voleybolcu. Sen gidip kendini nasıl Vargas'la kıyaslıyorsun? O yıllar boyunca voleybol sporunu yapmış. Sen daha bir ay önce başladın. Ne olacak? Tabii yetersiz hissedeceksin. Şimdi biz bunu yapmadığımızda ne olacak? Peki sen kendini bir ay önceki haline kıyasladığında ne olacak? Smaç atmayı öğrenmişsin. Hareketleri öğrenmişsin. Kuralları öğrenmişsin. Bir ay önceki halinden çok daha iyisin. Ve bu ne sağlayacak sana? Bir ay sonra bu halimden de çok daha iyi olacağım. Ve o zaman ne olacak? Özgüven gelişmeye başlayacak. Pohpohlamak diyorum ya, kendini pohpohlamış olacaksın aslında. Kendini aynaya baktığında dahi öyle bir şımart ki kimsenin seni şımartmasına gerek kalmasın. Yine bunu söylüyorum çünkü biz bunu çok eksik yapıyoruz. Evet, kendini takdir etmen lazım. Her başarın için, başardığın en ufak şey için bile kendini takdir etmen lazım. Erken uyanmayı başardın mı? 9 alarm kurdun ve 9'da uyandın mı? Kendini tebrik et. Çünkü sen başarılı bir insansın. Ya da hedeflerini tamamladın mı? Kendin için bir yemek hazırladın mı mesela? Kendini takdir et. Çünkü sen başarılı bir insansın. Küçük başarılarını büyük bir zafere dönüştürmek için aslında bu kadar küçük başarılardan bahsediyoruz. Yani o gün erken uyanmayı başardın. Sonra kendine yemek hazırlamayı başardın. Sonra projeni yapmayı başardın. Projene başlamayı başardın. Bir ay sonra da projeyi bitirmeyi başarmış olacaksın. Çünkü sen küçük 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 işledin ya bunu. Böyle devam edecek. İstikrar olacak. Bardak yere düştü, kusura bakmayın. Diyelim ki bunların hiçbirini başaramadın. Ne kendini öz besledin, ne özgüvenini yükselttin, ne öz saygın gelişti, ne de diğer saydığım maddeleri yapabildin. Boş ver. Kafana takma. Niye kafana takma? Yetersiz hissettiğin için kendini suçlayamazsın çünkü. Çünkü biri sana yetersiz hissettiriyorsa ve o kişi bunu sürekli yapıyorsa senin bazen bunları yapmaya, bu saydığım maddeleri yapmaya gücün olmayabilir. Ve işte biz buna depresyon diyoruz. Eğer kendini ne yaparsan yap yeterli hissetmiyorsan orada dur. Belki terapi alabilirsin. Belki gerçekten durmak sana iyi gelecektir ama yeterli olmak zorunda olmadığını da bil. Çünkü hiçbir zaman hiçbir şey için %100 yeterli olamazsın. Ki %100 yeterli olsan bir şey için, o şey için artık çabalamana gerek kalmaz. Her şey bir motivasyon, her şey bir Yarış nesnesi haline getirdik bu dönemde ama bazen yarışmaya gerek de yok, biliyor musun? Her şeyde en iyi olmana gerek yok. Bir şeyi zevk aldığın sürece yap. Zevk almayı bıraktıktan sonra yapma mesela. O şeyde ama o şeyde ilerledim mesela diye yine voleybol üzerinden örnek verelim. O kadar yaptım ben voleybol sporunu, artık keyif almıyorum diye yapmayacak mıyım? E tabii yapmayacaksın. Keyif almıyorsun çünkü. Ne gereği var? Yapma. Yapma yani, başka bir şey yap. Çünkü sen kendini bir şeyler için zorladıkça hayat seni daha çok zorlayacak. Kendine iyi gelen şeyi bulduktan sonra hayat senin için daha kolay olacak. Yeterli hissetmek zorunda olmadığını bil ama bu histen rahatsız olmaya başladığında da bunun bazı yolları olduğunu ve çözüme ulaştırabileceğini bil. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Benim sana bugün diyeceklerim bu kadardı. Umarım seni biraz rahatlatabilmişimdir. Senin herhangi bir sıkıntın, sorunun olursa yorumlara yaz. Bunun hakkında konuşalım. Çünkü biz artık en yakın arkadaşız diye düşünüyorum. Görüşürüz.